Geldik
Bakalım. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün halam, teyzem, ben ters eve geldik.
Evet.
Evet, ters ev, araba yukarıda. Ne yaptın?
Bak Nefes, anlat bakalım.
Şimdi burada pencereler var. Çatı aşağıda.
Geç öyle. Seni de görelim kamerada.
Çatı aşağıda, çok saçma.
<laughs> Saçma değil, adı üstünde. Burası ters ev Nefes.
Evet, terlikler yukarıda.
Evet, şimdi biz bunu çekeceğiz.
Evet.
Şurada gördüğünüz gibi kapının önünde ayakkabılar falan da var.
Evet, o ne?
Ters duruyor. İnşallah midemiz bulanmaz içine girince Nefes.
Evet, için her taraf tersmiş arkadaşlar.
Şimdi gireceğiz birazdan.
Evet. İlk defa geldik biz de. Bilmiyoruz. Bakın tırmanma parkurlarını da göster teyze.
Evet, burası çok büyük.
Bir sürü tırmanma parkuru.
Buca Gölet'teyiz.
Evet,
İzmir Buca Gölet.
yani sırf ters ev yok. Tırmanma yerleri, gölet, onlar bunlar her şey var yani. Arkamızı gösterir misin lütfen? Arkamızda kaydıraklar, merdivenler, onlar bunlar var.
Trambolinler.
Evet. Trambolin orası galiba sanıyorum. Ama evet.
Devam ediyorum. Nefes, burada trambolinlere de bakalım.
Evet.
Ters eve girerken tekrar çekeceğiz arkadaşlar.
Evet. Yani şimdilik göstereyim.
Wow, şuraya bak.
Oo, buna bineceğim.
Vay canına.
Havuzda şey. Teknede yüzüyorsun, buna bineceğim.
Vay canına.
Halama soracağım, bineceğim.
Gördün mü?
Luna Park'ı da yakaladık.
Burada trambolin dolu.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar geldik. Nereden gideceğiz?
Dışında sonra fotoğraf. Buradan alırız.
Kapısı burada galiba. Bak balkonu da ters Nefes.
Damla sen video, ben fotoğraf.
Evet, giriyoruz.
Merdiven ne?
Merdivenlerimiz ters. İlk önce aşağıya bakalım.
Bu merdivenler ters mi?
Bak Nefes, süpürgeye bak, şeye bak. Ütü masasına bak, ters. Gördün mü?
Bu ne?
Süpürge de ters duruyor.
Nefes dur onun altında. Ütü masasının altında dur.
<laughs> Çivilemişler yukarıya.
<laughs>
<laughs>
Hadi gel odaları gezelim.
Tamam, buraya girmek istiyorum ben önce.
Tamam.
Yatak.
<laughs>
Yatak. Yatak ters.
Ha, dolap da ters.
Dolap açılıyor mu?
Açılıyor.
Evet, açılıyor ama ters. Düşebilir o yüzden.
Bak bana.
Perdeler de ters.
Ya yatağı yapmak istiyorum ama nasıl yapacağım?
<laughs> Hadi poz ver.
Çok ters ama ben düşerim.
Halılar tavanda.
Halılar tavan.
Halılarda
Evet arkadaşlar. Ayna bile ters, makyaj aynası.
poz alalım.
Aha tuvalet, tuvalet, banyoya gidelim.
Evet, devam ediyoruz. Hadi banyoya gidelim.
Teyze, <laughs> süpürge.
Gel. Süpürgeyi çektik.
Uzan süpürge.
Ana, çamaşır makinesine bak.
Aa, nefes.
<laughs>
Bütün şey.
<laughs>
Dolaplarımızda bir şey yok.
Aa, Vileda'ya bak Nefes.
Aa. <laughs> Paspaslara bak.
Ben nasıl paspas yapacağım? Tuvaletimi nasıl yapacağım acaba?
<laughs>
<laughs> Geç bakayım oraya. Geç duşa geç bak, duşa bak ters.
Nefes.
Yıkayacağım acaba?
Uzat ellerini. Hadi çekiyorum.
Yıkamaya çalış ellerini.
Ay ıslandım.
<laughs>
<laughs>
Teyze bu ne?
Bak bana dönsene kız, eşek sıpası video çekeceğim. Geç biraz daha geri git. Heh, evet aferin sana.
Allah yakalayamıyorum ya.
Bak tut bana bak.
Tüh, çamaşırları da asamayacağım Nefes.
<laughs>
Yerleri bile de yapmak istesek o da tepede. Evet arkadaşlar, şimdi çocuk odasına geçtik.
Hadi geç.
Ahanda yatak tavanda. Nefes girdi.
Ya yatağımı nasıl yapacağım? İndirin yatağımı.
Bak bakalım.
Perde ters.
Okul çantam yukarıda.
Halacığım bak.
Okul çantam niye yukarıda? Okul çantamı verin.
Halacığım dolabın kapağını tutsana böyle. Sanki açıyormuş gibi. Bana bak.
Zaten açılıyor.
Bana bak. Bana bak.
Zaten açılıyor ama.
Gel bu çekmecenin altına gir.
Hangisi?
Bak bak. Kaldır kolları. İyi değebildiğim bir şey buldum. Gel bana bak.
Yakala.
Bana bak.
Yakala çantayı.
Dön bana. Evet süper. Nefes bak bana. Aferin bu da.
Merdivene bakacağız.
Evet arkadaşlar, yukarıya çıkıyoruz.
Yukarısı da var.
Var hadi.
Merdivenler de ters gördüğünüz gibi.
Bir şey söyleyeceğim harbiden aşağıya doğru çekiyorum seni.
<laughs> İnsanın bir midesi bulanıyor yani.
<laughs> Aşkım niye korkuyorsun?
Korkuyor Nefes gördüğünüz gibi arkadaşlar.
<laughs> Hadi gel.
Çünkü merdiven ters.
Korkmanı gerektirecek bir şey yok ya alacağım.
Çünkü
Çıkabiliyoruz değil mi?
Gel bakalım.
kolları da ters.
Aha nefes.
Parkeler üstümde.
Ben çok...
Evet geldik.
Alper bunu sen ağzını
Bir yukarısı yok.
Nefes yemek masasına doğru git.
Gelsene.
Evet, burası da salon.
Gel.
Nefes.
Onu yaptık ya zaten. Hayır böyle yapma. Gel.
Evet.
Çok şey yok.
Yemek yemek istiyorum.
Böyle yap, böyle yap.
Aa, çocukların oyuncakları burada tepede.
Teyze yemek istiyorum ama.
Daha şöyle yap. Bak bak şöyle yap. Böyle yap. Bak bana.
Bir yandan da fotoğraf çekiyor halası Nefesi. Evet, burası mutfak. Gördüğünüz gibi mutfak masası.
Aa, bu çaydanlığa bak. Git çay doldur bize.
<laughs>
<laughs> Bakayım mı sana?
Of, canım da çay istedi.
Olmaz.
Mutfak böyle.
Teyze
<laughs>
Buzdolabı da.
gerçekte böyle olsa evler hiçbir şey yapamazsın yani.
Nefes, ne hissediyorsun?
Bak git bulaşıkları yıka.
Miden bulandı mı?
Hayır.
Hadi bulaşıkları yıka.
Ama bir korktun değil mi?
Hadi bulaşıkları yıka.
Tepemize düşer mi?
Bak bana. Dön. Çeşmeyi göster. Dön bana.
Burası da sanki kapı girişi.
Dön bana. Bakayım. Kız göstersene çeşmeyi.
Evet, burası çünkü ters durduğunda koridorumuz oluyor.
Bir dakika.
Aynen.
Ve burası aşağı kat oluyor aslında.
Giriş. Şşt, hadi. Bırak öyle kalsın. Soğuk soğuk. Dön bana eşek sıpası.
Evet. Koltuklar tepemizde arkadaşlar.
Git oraya, git oraya. Bak bakayım. Aa, kız baksana gülme eşek.
Buradan bir yukarısı daha yok. <laughs> Şurada şurada bitiyor.
<laughs> Tamam.
Çünkü burası ilk başlangıcı olduğu için.
Nefes kapıyı tut kapıyı.
Televizyon da ters.
Nefes kapının kolunu tut.
Aa, bakın bardaklara bakın. Tavlaya bakın.
<laughs>
Tavanda.
Nefes dur altında bir. Gelsene kapıya. Biraz böyle gel.
Nefes zil çaldı mı?
Korkuyorum. Evet.
<laughs> Ne oldu, korkuyor mu?
Korkuyor.
Çünkü orası tavan aslında.
Nefes pillere bak. Oyuncaklarının hepsi havaya gitmiş.
Gel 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 oyuncaklara gidelim.
Bütün oyuncakların havada.
Tepelere kalkmış. Yer çekiminin olmadığını düşünseniz arkadaşlar.
İşte böyle sürekli başımı dönüyor, benim dönüyor.
Vallahi benim de döndü.
Burası benim odam. Az önceki erkek odasıydı. İşte.
Biraz geri git bakalım. Hadi bakalım.
Evet, burası.
Oyuncakların neden orada senin?
Alamıyorum. Ne yapayım?
Ha, uzan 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 oyuncaklarına.
Uzan. Şuradaki ayıya uzanabilirim belki. <laughs> Ama olmuyor.
Köstek hep arkasını dönüyor.
Uzan uzan.
Ay ay perdeler.
Burada da şeyler var.
Aa, oturma gruplarına bak Nefes.
Oturma odası, kahve fincanlarına bakınız.
<laughs> Hadi.
Evet. Oturma grubumuz gitmiş.
Gel kahve içelim.
Niye ben içemiyorum.
<laughs>
<laughs>
Zıpla. Kalkamam ki. <laughs> Yok onu almayı dedim mi? Olmazsın sen, olmadı olmadı aşkım olmadı aşkım olmadı.
Yok yok, olmaz.
Yok ben televizyon
Evet, ters evimiz bu kadar. Buzdolabımıza bakalım. Açılıyor mu acaba?
O Nefes.
Vallahi açılıyor.
Hadi altı tutabilirsin, bana bak.
Burası. Bu da ters duruyor gördüğünüz gibi.
açılıyor. Ama hiçbir şey yok. Bu şeyle var.
Evet.
Burada hiçbir şey yok. Yemeğin nerede?
Nefiko bak bana ablacığım. Aç onun kapağını bana bak.
Ben çıkayım.
Evet harikasın.
Şöyle burada da üst kat mutfak dolaplarımız.
Korkak korkak. Güleceksin iyi.
Tırmanışa gideceğiz şimdi.
Hala.
Evet, arkadaşlara bir şey söyle.
Hala teyze bir şey söyleyeyim mi? Gerçek mutfağı yukarıya monte etmişler.
Evet bak yemek masası tepemizde duruyor.
Gerçekten hepsi gerçek yani.
Nefes, son kez bir şey söyle, bu video uzun oldu.
Evet. Gel yanıma. Gel gel.
Hoşça kal de.
Evet, hoşça kal. Sizi çok seviyorum.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
<laughs>
Elleyebilir miyim?
Videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. O halasıyla şu anda bizi dinlemiyor.
Videolara like, videolara like, videolara like.
Sizi seviyoruz.
Lütfen bildirimimizi açın ve like atın. Lütfen arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Sizi çok seviyoruz.